7 yaşındaki Güneş site bahçesinde annesi olmayan 3 yavru kediye sahip çıktı. Besledi, büyüttü ama geçen günlerde kediler birdenbire ortadan kayboldu. Minik dostlarını evinin çevresinde aradı Güneş, bulamadı. Sonunda kağıdı kalemi eline aldı. Kedilerin robot resmini çizdi adeta ve evin çevresinde birçok noktaya astı. Şimdi onlardan gelecek iyi haberi bekliyor.
Kedilerim kaybolmuştu da gördünüz mü? Hayır, ben görmedim.
Elinde kedilerinin robot resmi sokak sokak dolaşıp onlardan bir iz arıyor.
Bu senin çizdiğin kediler kadar güzel değil ki hiçbirisi. Görmedim ben onları piyasada.
7 yaşındaki Güneş oturduğu sitenin bahçesinde bulduğu 3 küçük kediyi sahiplendi.
Güneş, burada çok kedi var ama sokakta. Senin için o kedilerin ayrı bir önemi var herhalde. Niye önemliydi?
Çünkü işte anneleri falan yoktu. Diğerlerin anneleri var.
Bir sabah üçünün birden yaptığı kulübede olmadığını fark etti. Kedileri hiçbir yerde bulamayınca aklına ilan hazırlamak geldi. Ama kedilerinin hiç fotoğrafı yoktu. Eline kalem kağıt aldı, robot resimlerini çizdi.
Resim çizdim dedi. Kedi resmi. Bunu dedi çoğaltabilir miyiz dedi ama ben çok anlamadım. Boyayacak falan diye düşündüm. Yazıcıda çoğalttık. Verdim. Ne yapacaksın bunları dedim. Dedi ki yani kediler kayıp olduğu için site içerisinde ilan olarak yapıştıracağız dedi.
Güneş kedilerin robot resimlerini sitenin her yerine astı.
Çok güzel çizmiş ama aklımıza takılan bir soru var. Güneş'cim, şimdi hepsi birbirine benziyor. Bütün kediler de benziyor. Bunları nasıl bulacak insanlar? Nasıl anlayacaklar o kedi olduğunu?
Şimdi burada resimde isimlerini yazdım. İsimleriyle beraber çağırınca geliyorlar.
Bu isimlerinin bir özelliği var mı?
Cesur cesur olduğu için kahvenin de kahverengi olduğu için kuyuyu da kuyudan çıkarttık.
Güneş ilanda ödül vaat etmedi, ricasını emojilerle belirtti.
Onlara yemlerini veriyordum, sularını veriyordum. İşte oyun oynatıyorduk. Onlara böyle ninni falan söylüyorduk, uyutuyorduk. Çok üzülüyorum. İnşallah bulurlar. Neredesiniz?